Geceleyin yatıyordum. Yatarken e, komşuların bağlığını duydum, sesini duydum. O sesten dolayı da e, uyandım, baktım ki aşağıda bir bağlık, çığlık, araç yanıyor dediler. Araç yanıyor deyince indik aşağı, baktık ki aracı bizim araç olduğunu gördüm. Ondan sonra aradınız mı itfaiye şeydik? Aradık dediler. İtfaiye geldi, polis ekipleri geldi aracın başına. Ondan sonra söndürmeye çalıştırdılar arabayı. Söndüremedik ama ondan sonra itfaiyemiz geldi, söndürdü arabayı. Daha sonra inceleme ekibi geldi. Baktılar araca, kundaklama. İşte bu araba yanmayacaktı, öbür araba yanacaktı diye çocuklar burada laf etmişler araba yanmadan önce. Komşulardan görenler olmuşlar. Araba gelmiş buraya. Arabayı da görmüşler ama nasıl bir araba olduğunu detayını seçemedik. Yukarıdan battıkları için siyah bir araba, plakasını yukarıdan göremiyorlar. O arabada ondan sonra kaçıyor. Ekip binip gidiyor. Ondan sonra bizim arabaya da bir atıyorlar burada bir yangın. Ondan sonra bizim araba burada yanıyor. Benim aracımı yaktılar diyorum burada. Ee, onun için ben derhal bu işin e, bir an önce e, araştırıp e, emniyet şeyinden ricam bunu araştırmasını istiyorum. Ben davacıyım bu şeyden. Çünkü benim aracımı burada bile bile kundakladılar, yaktıklarını e, görüyorum yani.